iki bin on dokuz yılında siz kıymetli hemşehrilerimizin desteği, teveccühü ve güveniyle ilçemizin geleceğini birlikte inşa etmek için yola çıktık. Tevazu, samimiyet ve gayretle çıkmış olduğumuz bu kutlu yolda gece gündüz durmaksızın gönül belediyeciliğini Kaş'ımızın tüm mahallelerine yayarak ilçemize değer ve anlam katan önemli yatırım, proje ve hizmetleri bir bir hayata geçirdik. Peki SevdamızKAŞ diyerek çıkmış olduğumuz bu yolda kasaba mahallemize neler kazandırdık? Spora ve sporcuya her zaman destek sunan bir belediye olma misyonuyla seyirçama, halı saha ve soyunma kabini kazandırdık. Düzenli turnuvalar düzenleyerek gençlerimizi spora teşvik ettik. Yol hayattır, yol medeniyettir anlayışıyla hemşehrilerimize daha güvenli ve daha konforlu bir ulaşım imkanı sağlamak amacıyla kasaba genelinde gerekli altyapı çalışmalarını da tamamlayarak mahallemiz genelinde otuz beş kilometre stabilize yol, on üç kilometre asfalt ve altı bin beş yüz metrekare parke çalışması gerçekleştirdik. Mahallemiz genelinde kanal temizlik çalışmaları gerçekleştirdik. Kasaba mahallemizde bulunan okulumuzu zaman zaman ziyaret ederek öğretmen ve öğrencilerimizden gelen taleplere kulak verdik. Gerekli bakım onarım, kitap ihtiyacı, spor malzemesi ve araç gereçleri, taşıma desteği gibi ihtiyaçlarına karşılık verdik. Mahallemizden gelen taleplere anında ve yerinde müdahale edebilmek ve vatandaşlarımızı ilçe merkezine yormamak için kasabada bulunan belediyemize ait binada yenileme yaparak Kaş Belediyesi Kasaba Hizmet Birimi olarak halkımızın hizmetine sunduk. Seyirçam mesire alanının bakım ve onarımını yaptık. İl Gençlik Spor'la birlikte merkezde bulunan futbol sahasının da gerekli bakım onarımlarına ilave olarak soyunma odası kazandırdık. Bölgemizin ihtiyacı olan kasaba karakoluyla mahallemizin asayiş ve güvenliğini sağladık. Kasaba mahallemizde açmış olduğumuz Kaşmek kurslarıyla vatandaşlarımıza ulaştık. Hem meslek edindirdiğimiz hem de sosyal bir ortam sağladığımız yüzlerce kursiyerimize sertifikalarını teslim ettik. Yeni trafo çalışmalarıyla mahallemize enerji yatırımları kazandırdık. Ayrıca Türk Telekom altyapısını da güçlendirerek yeni fiber kurulumlarıyla mahallemizin internet hızını arttırdık. Hükümet yatırımlarımızı da mahallemize hayata geçirdik. Yılların özlemi Kaş Kasaba Gömbe yolunun temelini dönemin Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun katılımıyla attık. Yol yapım çalışmalarımız devam ediyor. Tamamlandığında otuz sekiz virgül doksan altı milyon metreküp su biriktirme hacmine sahip otuz beş bin yüz yetmiş dekar zirai arazinin sulanmasını sağlayacak Kasaba Kıbrıs Barajı'nın ikinci etap çalışmalarına başlıyoruz.
Yapısal hizmetlerin yanında kültürel etkinliklerimizle de kasaba mahallemizi renklendirdik. Bölgemizin en önemli tarımsal ürünü kapya biberini tanıtmak amacıyla gerçekleştirmeye başladığımız Kapya Hasat Şenliği'ni festival havasında gerçekleştirerek bölgemizde hareket sağladık. İlçemizin en eski yerleşim yerlerinden biri olan kasaba mahallemize yörenin dokusuna da uygun olarak hazırladığımız çarşı ve meydan düzenleme projesini hazırlattık. Halkımızla paylaştık. Kasabanın değerine değer katacak mega projemizi yakın bir zamanda ihale ediyoruz. Sosyal belediyeciliğe önem verdik. Mahallemizin genelinde ihtiyaç sahibi, yaşlı ve özel bireylerimizi düzenli olarak evlerinde ziyaret ettik. Hasta yatağı, tekerlekli sandalye, yeni doğan bebek seti, hasta bezi, gıda paketi, tıbbi malzeme gibi ihtiyaçlarında hep yanlarında olduk. Vatandaşlarımızdan gelen talepler doğrultusunda ihtiyaç duyulan noktalara yolcu bekleme durakları, kent mobilyaları, çöp konteynerleri, anons cihazları gibi temel belediyecilik hizmetlerini mahallemize ulaştırdık. Halkımıza daha hızlı ve daha etkin hizmet verebilmek amacıyla ilgili müdürlüklerimizin bünyesinde kullandırılmak üzere iş makinesi, kamyon, minibüs ve diğer araç gereçlerle birlikte toplam yirmi yedi aracı belediyemize kazandırarak makina teçhizat ağımızı güçlendirdik. Yine vatandaşlarımızın ihtiyaç duyması halinde yedi yirmi dört ulaşabileceği kurumsal hattımızı, web sitemizi, mobil uygulamalarımızı ve sosyal medya hesaplarımızı daha kullanılabilir ve erişilebilir hale getirdik. Ayrıca hemşehrilerimizin mutlu ve acı günlerinde her daim yanlarında olduk. Vatandaşlarımızın düğün, nikah, nişan gibi davetlerine icabet ederek mutluluklarına ortak olduk. Mevlid, cenaze ve taziyelerinde bulunarak acılarını paylaştık. Gönül belediyeciliği anlayışımızla Kaş'ımıza ve mahallelerimize kazandırdığımız onlarca yatırım, proje ve hizmetlere yenilerini eklemek, şehrimizi daha da ileriye götürmek için hep birlikte el ele, gönül gönüle, omuz omuza çalışmaya, üretmeye siz kıymetli hemşehrilerimizin desteğiyle yeni dönemde de devam edeceğiz. Her şey sevdamız olan Kaş ve kasaba için. Mutlu Ulutaş, Kaş Belediye Başkanı.